Ondan sonra iş yok diyorsunuz.
Yok, balık değil.
Ha, çalışmıyor.
Çalışkan yeri.
Güzel.
İşlemeden işte mangal mıydı be?
Allah Allah bak vallahi çekim değil. Ta Fransa'ya gidecek bu yayınlar.
Ha.
Hatta dünyanın öbür ucuna da gidebilir.
Şu bacakları da çekti.
Evet. Hidayet'e yollayın. Hidayet'e gönderin.
Gönder gönder. Hidayet gel oğlum mangal yiyelim. Hidayet Bey.
Ne zaman geliyor ne? <laughs>
Ben gelecek diye mangal yaktım.
O çok çok çekici duruyor ha. Bir de şey de öyle mi? Ee, mermerde.
Aynen.
Daha mı lezzetli oluyor?
Sen mi koymuyorsun? Yapmıyorum manyak.
Nereye çekiyor?
Allah'ım direkt. Enişte el, el sal izliyorlar seni. Valla iş bildi enişte.
Hadi kes. Ben de aramam da.
Ayran olsun içerdik.
Ne ayran olsun için.
Veya ayran. Neyse bugünlük böyle idare edelim de. Bir daha hayat.
Biz seni alırsın diye çağırdık ya.
He.
<laughs> Yarına.
Şey başlangıcı ha, tamam.
Sen de yanlış anlama enişte. Niye de geldi?
Bu da başlangıcı, tamam tamam. O da güzel, o da güzel.